Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir WoM Metin2 videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 40 level karakterimle balık falan tutuyorum. Biraz istiridye çıkardım. Bu istiridyeleri satıyordum zaten. Biraz balık falan olacak depoda. Hem de onları da açacağım. Şimdi biraz tutalım bakalım neler gelecek. Umarım iyi iyi balıklar falan tutabiliriz. Zaten tutuyordum ben birkaç saattir. Böyle tutan çıkan şeyleri de satıyordum. Şimdi biraz tutalım. Oltamı <laughs> artı 3 yaptım. Güzel bir olta oldu. Şimdi bize bir şey gelsin, bir balık gelsin. Yakalayalım bakalım. Ne çıkacak? 1, 2, 3. Tamam, şimdi bir tane minik balık tuttuk. Bu minik balıklar kalsın. Onlar benim işime yarar çünkü. Şimdi ikinci balık gelsin bakalım. Bunu bir açalım. Bundan ne çıkacak? Bir tane öyle balık çıktı. Bunu atacağım çünkü benim işime yaramaz. Yani balık geri gitti. Şimdi bu istiridyeleri aslında açabilirim de ama açmak bana mantıklı gelmiyor çünkü zarar ederim öyle yaparsam. O yüzden satacağım, öyle daha iyi para kasarım. Para kastıktan sonra da item falan alırım. Simge çıkmadı herhalde da. Aynen. Oo, hadi hadi gel bakalım. 2 saat bekletiyor. Keşke o olta artı 20 olsa, o zaman daha iyi tutardık. Oo, 1, 2, 3. Sonunda arkadaşlar iki tane balık tuttum. Şimdi bir tane daha tutmayı deneyelim. Sonra açacağım zaten bunları. Bunların ölüleri benim işime yaramıyor zaten. Direkt yere atarım. Diğer şu o sazanıyla normal sazan ölüsü işime yarayabilir. Burada şey yaparım bunları. Mangal yaparım. Öyle daha iyi oluyor zaten. Şimdi bir tane daha tutmaya çalışalım. Bazıları bağırmaktan ban yiyor. Türkçe konuşunca 3. Yani bir tane daha balık tuttuk. Şimdi şeye doğru gidelim. Bir depocuya gidelim. Söylediğim gibi bak şimdi bağırmaktan Türkçe konuşanlar da mute ban yiyor. O yüzden konuşmamaya dikkat edin. İngilizce yazın, oradan yazacaksınız. Şimdi 3 tane balık var. Depoda da biraz balık olması lazım. Bir de açalım onları. Onlardan ne çıkacak acaba? Böyle para kasıyordum burada. Bir artı 9 dolu falan alınca kulede falan para kasabilirim. Şimdilik böyle kasmam gerekiyor zaten. Normalde her seviye başlangıcında balıkla para kasılır bilen çok kişi vardır zaten. Şimdi depoyu açalım bakalım.
Şimdi şurada biraz balık olması lazımdı. Aynen. Şunları alalım bakalım. Minik balıklar bayağı olmuş. Onları kullanacağım zaten sonra. Bir saniye, orada biri var herhalde, kesiyor orada. O bir sayfa daha balık var burada. Bunları açacağız şimdi. Şimdi şu minikleri de atalım geri. Hadi lütfen kesme bizi. Bakalım ne kadar istiridye falan çıkartabileceğiz. Onları da göreceğiz. Şimdi 6 tane istiridyem var şu envanterde. Şu envantere kaç tane balık koyabiliriz? Şunları da bir koyalım. Onları tekrar açarız depoyu. Şu ölü dere, ay şu dere balığı herhalde. Aynen. Onun verdiği özellik yoktu ya burada. Şimdi şu satırı da dolduralım. Sonra açalım bir. Kaç tane balık kaldı zaten? 3 satır balık kaldı. Hep fare tıklama sorunu oldu. Kapatalım şimdi. Bakalım ne kadar şey çıkartabileceğiz. İlkini açtık bakalım. İlkinden ne çıktı? Ölü balık çıktı. İkinciden ölü balık. Üçüncüden ölü ot sazanı çıktı. Bir tane BK var yerde. Bakalım. Ha, zehirli ok BK. İngilizce'de bir şey anladım. Bir tane ölü balık geldi. Hadi bakalım bir tane istiridye çıkartalım. Bir tane aynı istiridye çıktı. İki istiridye oldu. Güzel. 3 istiridye. Dördüncüyü ver bakalım. Hop, zaten bunlar ölü balıkmış. Şimdi bakalım 3 istiridye kötü çıktı aslında. Normalde daha fazla çıkardı. Bakalım şu satırı da açtık. 3 tane istiridye var toplam. Hala <laughs> öldürüyor balıkları ya. Şerefsiz, öldürme balıklarımı. Tamam, şimdi oradan 4 tane istiridye çıkarttık. Aslında daha fazla çıkabilirdi. Bir yerdeki şeyin adı, şeyine böyle bir tane daha BK. Ha, aynı BK'ymış zaten. Aynı şeyi almışım. Arada bunlar Almanca olduğu için anlamıyorum. İşime yarayacak itemler de düşüyor yerden. İsmini bilmediğim için o yüzden alıyorum ben de yerden. Sonra bakıyorum işime yarayacak bir şey mi diye. Siz de öyle yerdeki itemleri alın. Bazen işinize yarayabilecek şeyler olabilir. Oyunu bilmeyenler var. Mesela işine yaramadığı itemi atıyorlar yere. Ama sizin işinize yarayabilir. Burası sonuçta biraz zor bir server. O yüzden itemleri kontrol etmeniz gerekir tabi. Şimdi bu balıkları da alalım bakalım kaç tane daha balık oldu. Şimdi 15, 16, 17 tane balık var. Burada balık var mı? Burada balık yok. Bir tane daha vardı ama kalsın o. Şimdi açalım bakalım. 4 tane istiridye var toplam. Şimdi kaç tane daha çıkacak? Bir tane büyük suda kaçtık ve bir tane de istiridye çıktı. İstiridye oradaki adı clam. <laughs> O yüzden parmaktan yazan falan oluyor. Ona dikkat edin. Şimdi 5 tane oldu. Bu sefer az istiridye çıktı. Normal daha fazla çıkabilir.
Şimdi şunları da açalım. 5 istiridye hala. <laughs> 6. çıktı. 7. çıktı. 8. çıktı ve 8 tane oldu. O sonda biraz kurtardık. Şimdi şunları pazara koyayım. Benim pazar vardı ileride. Ona katıl. Şimdi 5, ay şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane istiridyemiz var. Bunların 10 tanesini 3M'den satsak yine güzel bir para çıkarttık. Burada para kasmak biraz zor olduğu için istiridye satarak para kasıyorum ben de. Pazarım burada bayağı da bir pazar var. Bayağı bir online var çünkü burada. En azından güzel bir online'ı var. Herkes oynuyor, böyle pazar falan kurdu. Herkes takılıyor kafasına göre. Güzel. Şimdi açalım şu pazarı. Şu istiridyeleri katalım. Şimdi nerede? 300K'ya koyalım bakalım. Dikkat edin, arada mesela 300K'ların arasına falan 3M katan olabilir. Böyle siz de orada dolandırılmayın. Sonra bağırmaktan yazanlar oluyor. Bunu şimdiye kadar çok gördüm. Aha, farenin kurbanı olduk diyordum. 2 tane istiridye gitti ya. Benim bu fareyi değiştirmem lazım şimdi. Oha. Az önce farenin kurbanı olduk derken bir tane daha şey yaptım. Yanlışlıkla bir tane istiridye açtım. Bir tane <laughs> beyaz inci çıktı. Güzel aslında. 3M falan bir 3-4M falan ediyor herhalde burada. Yine güzel oldu. O araya 30K falan koymadım herhalde. <laughs> Yine güzel güzel. <laughs> Şansa bak, bir tane beyaz incimiz oldu. Kalsın şimdi, o tam fiyatını bilmiyorum. Fiyatını öğrenince satarım. Vay be, şansa bak, güzel oldu. Balıklardan normalde daha fazla şey çıkarabilirdim aslında ama bu sefer az çıktı. Şimdi fiyatları bir kontrol edelim. Aynen hepsi 300K. Böyle 1M 200K'da param olmuş zaten burada. Sonra ben bunu çekerim. Güzel para kasıyor böyle. O sazını falan da olmuş arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle burada gelişmeye devam edeceğiz. Böyle yarın da Metin 2 Cool açılıyor. Eğer bir aksilik olmazsa oraya da başlayacağım zaten. Böyle iki server falan birlikte oynarım. Hem de burayı da oynarım. Burası gayet güzel TR tarzı. Böyle oyun, en azından oyundan tadını alabiliyorsunuz. Bayağı güzel, hoş bir server. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.